Bugün Kürt halkı üzerinde yürütülen en büyük savaş biçiminin özel savaşı olduğunu görmekteyiz. Bizler de bu özel savaş politikalarına karşı dur demek için yeni bir kampanya başlattık. Li dijî şerê taybet kampanyası. Bizim bu kampanyadaki asıl amacımız ise özel savaşı teşhir etmektir. Aslında bugün bir araya gelmiş olduğumuz gençlerle birlikte onlarla yeniden bir bağ kuruyoruz. Onlara yeniden bir umut oluyoruz. Yaptığımız etkinlikler şölenlerle birlikte onlara yeniden dokunmamızı istiyorlar aslında. Sadece dokunmamızı bekliyorlarmış gibi. Faşist sistemi tekrardan kırıp yeni bir yaşama, gençlere yeniden umut olmaya geliyoruz. İktidar bize karşı yürütmüş olduğu özel savaş politikalarıyla var olan toplumun, bireyin kendini sorgulamama gücüne başvuruyor. Yani var olan kültürünü, dilini tamamıyla unutuyor. Bugün okullara gönderdiğimiz çocuklar, giden çocuklar kendi dilinden tamamen uzaklaşıyor. Bugün mahallelerde, Kürt mahallelerinde olan uyuşturucular, fuhuşlar sayısı her geçen gün artıyor. Bizler de bu kampanyayla birlikte gençlere tekrardan el uzatıp pikniklerimizle onlara o cesareti, o coşkuyu, o heyecanı vereceğiz yani. Gençlerde sorgulama gücünü yeniden yaratacağız. Düşünme gücünü, kültürünü tekrardan elleriyle sımsıkı tutabilme gücünü yeniden yaratacağız. Buna inanıyoruz. Sisteme bakınca zihniyet kime aitse toplumun geneli de ona hizmet ediyor demektedir. Bugün sisteme baktığımız zaman tamamen kirli, kendinden yoksun bir zihniyet var. O zaman topluma ve halkımıza hizmet edilebilmesi için doğru bir zihniyet ile, doğru bir düşünce, tertemiz, berrak bir düşünce ile hani yola çıkılması gerekiyor. Bugün baktığımız zaman devlet toplumu özel savaş politikalarıyla dağıtıyor. Okullar açıyor, kendine asker yetiştiriyor. Özel savaş politikalarıyla birlikte yoz yaşamı gençleri, genç kadınları sürüklüyor. Fuhuşa, uyuşturucuya. Kendi zihniyetine ait ne varsa bizi sıfırdan yaratıp sistem ile birlikte kara kirli bir zihniyet olarak yetiştirmeye çalışıyor. Sistem kadından nasıl korkmasın? Korkacak tabii. Sistem kadının kendinin öz kimliğinin farkına varmasından korkuyor. Kadının neler neler yapabileceğinden korkuyor. Sonuçta cins kimliği bilince çıkarılmış bir kadın sistem nezdinde en büyük tehlikedir. Çünkü kadın komüneldir, örgütleyicidir, kutsaldır. Sistem ne kadar bireyselciliği yarattıkça kadın toplumsalcılığı yaratıyor. Şimdi özel savaş politikalarına karşı oluşması gereken bir kişilik varsa da o da Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan şahsında oluşan kişiliktir. Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın tarzında var olan faşizmi parçalama ve yerine yeniden inşa etme vardır. Bizler de AKP-MHP faşist iktidarına karşı özel savaş politikalarıyla ilgili mahallelerde uyuşturuculara karşı nöbetler, paneller, şölenler, turnuvalar, piknikler düzenleyerek gençlere yeniden bir umut olacağız. Tüm Türkiye ve Kürdistan'da Li dijî şerê taybet têkoşîneke bi heybet kampanyasında başlatmış olduğumuz şölenler, etkinlikler ile tüm gençlerimizle yeniden bir umut oluyoruz.